Amerikan vizesi almak isteyenlerin sayısı her zaman Amerikan konsolosluğundaki yerden fazladır. Vize görüşmesi bekleme süreci birkaç ay veya hatta bir yıl sürebilir. Binlerce insan uzun süre sırada bekliyor. Bu da sadece görüşme öncesi stresi artırıyor. Eğer konsolosluğun sitesinde yakın bir tarih ararsanız, ekranın önünde saatler geçirebilir ve sonuç alamayabilirsiniz. Boşta bulunan tarihler bir yıl sonradır. Ancak bizim I T çözümümüz bekleme süresini birkaç haftaya kadar kısaltabilir. Biz birkaç ay zaman tasarrufu sağlıyoruz. Programımız vize ve turizm acenteleri için özel olarak geliştirilmiştir. Buraya müşterilerinizin verilerini ücretsiz olarak ekleyebilirsiniz. İçeride hızlı ve akıllı bir robot tüm işi sizin için yapacak ve gelecek ay için vize görüşmesi randevusu bulacak. İhtiyacınız olan tam tarihleri belirtebilirsiniz. Mutlu müşterileriniz görüşmeye ilk girenler olacak. Ajanlar için uzun vadeli işbirliği öneriyoruz. Ödeme sadece sonuç alındıktan sonra gereklidir. Ayrıca ürünümüzü geliştireceğiz ve yakında programımıza Schengen ekleyeceğiz.